Merhaba, hoş geldiniz değerli basın emekçileri ve üniversite öğrencileri. Bugün burada son dönemde özellikle Hacettepe Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde olanlarla ilgili bir paylaşım yapmak istiyoruz. O yüzden buradayız. Peki ne oldu? Hacettepe Üniversitesi'nin üniversiteli öğrencilere e-posta yolu ile 15 Ekim Çarşamba itibariyle yemekhanede rezervasyon sistemine geçilecek dedi. Peki ne bu rezervasyon sistemi? 35 TL olan yemek ücreti bir hafta önceden rezervasyon yapılırsa 40 lira, rezervasyon yapılmadığı takdirde 50 lira olacak diye öğrencilere e-mail gitti. Çok doğal olarak öğrenciler buna itiraz ettiler. Bu ifade aslında çok uzun süredir sistematik olarak üniversitelerin bilim, araştırma zeminleri değil, bizzat iktidar tarafından, üniversite yönetimleri tarafından öğrencilerin müşteri diye kodlandığı ve üniversitenin bir ticarethane gibi yönetildiği örneklerden en sonuncusu. Daha önce de yine Hacettepe'de rektörlük öğrencilere beslenmek için yapı kredi diyerek böyle bir tuhaf ifade ile öğrencileri müşteri gördüğünü bir kere daha altını çizdi ve dedi ki yapı kredi banka kartı almalısınız beslenmek için. Şimdi ekonomik krizin bu kadar ağır koşullarda olduğu yerde üniversite öğrencilerinin barınma, beslenme, kaliteli eğitim alma meselesinde bu kadar zorluk yaşarken bakın en son devletin kendi verilerine göre ekonomik gerekçelerle 383 bin üniversite öğrencisi üniversiteyi terk etti. Şimdi bu konulara yoğunlaşmak yerine demin söylediğimiz gibi üniversitelerde tam bir piyasacı mantıkla öğrencileri müşteri diye kodlayarak yurtların ücretlerini artırarak, yurtların kapasitesi zaten çok az, özel yurtlara teşvik var ve astronomik rakamlarda bu arada Kredi Yurtlar Kurumu'nun verdiği burs miktarı ise 3000 lirayı geçmiyor. Şimdi bu kadar sarmalanmış bir problemler ağı içinde beklenen nedir? Üniversite öğrencilerinin taleplerine göre bilimsel nitelikli bir eğitim alması, kültürel ihtiyaçlarının da sağlanması için düzenlemeler yapması beklenirken ne yazık ki Hacettepe, Ankara Üniversitesi, ODTÜ, ülkenin bütün üniversitelerinde benzer durumlar yaşanıyor. Üniversite öğrencileri çok doğal olarak buna itiraz ettiklerinde, buna ilişkin yemeklerimizi biz dağıtacağız deyip turnikeleri kabul etmediklerinde karşılarında özel güvenlik birimini, polisi ve devlet şiddetini görüyorlar. Dolayısıyla biz diyoruz ki bu şiddetten bir an evvel vazgeçin. Ayrıca Her zaman daha önce de gördüğümüz gibi hem bunlar özel güvenlik birimleriyle falan yapılırken aynı zamanda faşistleri kampüslere çekerek bir öğrenci çatışması gibi göstermeye çalışıyorlar. Bir algı yönetimi yapmaya çalışıyorlar. Üniversitelerde sağ sol öğrenci çatışması yok. Devletin üniversiteleri ticarethane yapmasına karşı itiraz eden öğrenciler var diyoruz. Şimdi birebir bunu yaşayan öğrenci arkadaşlarımıza söz veriyorum ben. Kim olabilir? Evet, buyurun.
Merhabalar. İstanbul Vekili Özgül Saki öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyoruz. Bizler Hacettepe öğrenci olarak aslında tüm gençliğin yaşadığı sorunları bir kez daha Hacettepe özelinde görüyoruz. Bizleri çok açıkça net bir şekilde rezil bir geleceğe mahkum etmek istiyorlar. KYK yurtlarında sıcak suyla duş alamayan öğrenci arkadaşlarımız var. Ve aynı sebepten Osmaniye KYK yurdunda bir öğrenci sıcak suyla duş alamayıp soğuk suyla duş aldığı için kalp krizinin hayatını kaybetti. Bu durumun ne kadar ciddi olduğunu aslında gözler önünde seren de bir noktada. Hacettepe öğrencileri bir nitelikli barınma, nitelikli beslenme, bir sıcak suya dahi erişimi olmayan bir dönemde biz aslında gençlik hareketinin burada bir mevzisini, gençlik mücadelesini yükseltmek için uğraşıyoruz. Bu dönemlerde karşımıza çıkan şeylerden birisi ise Hacettepe Üniversitesi'nin yaklaşık bütçesi 14 milyar TL gibi. En çok belki de bir devlet üniversitesine ayıran bütçe bu kadarken öğrencisinin cebindeki harçlıkları hala göz diken bir kayyum rektörlük. Aslında üniversiteyi, kampüsleri sermaye peşkeş çeken kayyum rektörlüğe karşı bir itiraz, bir ses de yükseltiyoruz. Biz bu kayyumları sadece Hacettepe'den değil aslında şehirlerin dört bir yanından belediyelere kayyum iradesini, halkın iradesini gasp ederek gelen üniversitelere kayyumları atayarak aslında bir avuç azınlığı sermayedarların daha fazla rant sağlaması amacıyla öğrencilerin cebindeki harçlıklara, tabiri caizse 3 kuruş paralara göz diken ve bunlarla doymak bilmeyen üniversite yönetimleriyle karşımıza çıkıyoruz. Bizler en doğal hakkımızı kullandık. Bir yerde bir haksızlık varsa biz öğrenciler olarak buna asla boyun eğmedik. Aslında tüm dünya siyasetinde de böyledir. Geçtiğimiz yıllarda Bangladeş'te biz bunu gördük. Gençliğin isyanını, gençliğin mücadelesinin neleri başarabileceğini gördük. Aynı zamanda Sırbistan'da da gördük. Türkiye'de 19 Mart'ta da gördük. Eksiklerimizle de iyi görmemizle beraber aslında gençlik hareketinin de ne kadar önemli bir yerde durduğunu da gördük. Bununla beraber biz de aslında üstümüze düşen görevleri yapıyoruz. Haksızlığa karşı bir diz çökmeden buna karşı itirazımızı yükselterek mücadelemizi büyütmeye çalışıyoruz. Buna karşın proliz dayatmasına, yemekhanede rezervasyon dayatmasına karşı süregelen eylemselliklerimiz yemekhanede bir ücretsiz yemek dağıtmaya geldi. Ya çünkü en temeli baktığınızda bir insan Bir barınma ihtiyacı için cebindeki harçlıkla bunu karşılamıyor. Hepimiz birer emekçi ailenin çocuklarıyız. Hepimiz Türkiye'deki ekonomik eşitsizliklerden dolayı bir gelir sorunu yaşıyoruz. Bundan dolayı barınamama, yemek yiyememe gibi sorunlar yaşıyoruz. Ya hani bilmiyorum, buradan kayyum rektörlüğe de sormak istiyorum. Siz hiç hayatınızda aç kaldınız mı? İnsanlara ücretsiz yemek dağıttığımız için 38 sıra arkadaşımız gözaltına alındı. Mevcuttu kalan arkadaşlarımız oldu ve bizim kampüslerimizde biz kendi sıra arkadaşlarımızla beraber polisin jopuyla, kalkanıyla bunlara maruz kaldık. Neden? En temel haklarımızı kullandığımız için. Bu polis joplarını en temel meşru haklarımızı mücadele ettiğimiz zaman karşımıza görüyoruz. Ama faşist çeteler sokak ortasında insanlara pusu atıp cinayet işlediği zaman bunları göremiyoruz. Bir kadın cinayeti yaşandığı zaman bunları göremiyoruz. Veya Hatay'da 110 bin kişilik insan hayatını kaybettiği zaman biz bunları göremiyoruz. Ama öğrenciler nitelikli barınma istediği zaman, ücretsiz yemek istediği zaman veya hayatını insan gibi yaşamak istediği zaman polis çopu geliyorsa biz burada gerçekten bir şeyleri çok net bir şekilde oturtturmuş da oluyoruz. Buradan aslında bizler bir heyet olarak geldik. Tüm Hacettepe Üniversitesi'ndeki sıra arkadaşlarımızı belki derdini bir nebze de daha fazla duyurabilmek için buraya geldik. Biz mücadele etmekte ısrar edeceğiz. Çünkü bizim gerçekten alnımız ak ve başımız dik. Biz mücadelemizin onurlu olduğunu düşünüyoruz. Haklı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu haklı ve onurlu mücadelemizden bir milim geriye atmayacağız. Bir adım geriye de atmayacağız. Bu baskı politikalarına karşı asla da diz çökmeyeceğiz. Mücadele etmekte devam edeceğiz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Aynı zamanda biraz daha bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Yani çok kısa bir şekilde bir şey de ekleyecek olursam, aynı zamanda bizim verdiğimiz mücadele İsrail'e karşı da verilen mücadeledir. Çünkü Hacettepe Üniversitesi Rektörlüğü Filistin halkını kana bulayan, Filistin halkına soykırım yapan İsrail'in Etisan'la beraber işbirliği yapmasına destekliyor. Etisan'la beraber işbirliği yapmasıyla beraber Hacettepe Üniversitesi de doğrudan bir parçasıdır. Buradan kayyum rektörü de şeffaf bir şekilde sormak istiyoruz. Etisan'la beraber ortaklığınızı açıklayın. Neden Filistin halkını soykırıma uğratan işgalci İsrail devletiyle işbirliği yapan bir firmayla siz bu yemekhane rezervasyon uygulamayla beraber aynı zamanda bunlara peşkeş çekip neden Etisan'la beraber işbirliği yapıyorsunuz? Bunu da sormak istiyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Değerli basın emekçileri, öğrencileri dinledik. Çok net altını çizdiler ne yaşadıklarının. Bakın, Eğitim Sen Ankara 5 Nolu Üniversiteler Şubesi'nin bir açıklaması var. Öğrencilerin yaşadıkları ekonomik sorunlarla ilgili. Diyorlar ki öğrenciler çok büyük bir çoğunluğu full time işçilik, part time öğrencilik yapmak zorunda bırakılıyorlar. Çünkü gerçekten Ekonomik olarak öğrencilerin gündelik hayatını sürdürmesi neredeyse imkansız. O nedenle ne oluyor? Güvencesiz işlerde çalışmak zorunda kalıyorlar ve bu öğrencilerden en çok etkilenenler demin dediğim gibi zaten ülkenin yarısından fazlası asgari ücretle çalışan ailelerden oluşuyor. Aile desteğiyle okumak zorunda değiller. Üniversiteler parasız bilimsel eğitim vermekle yükümlüdürler diyoruz. Biz tüm üniversitedeki öğrenci arkadaşlarımızla birlikte durumu görüyoruz, takip ediyoruz ve onların meşru, onurlu mücadelesinin arkasındayız, yanındayız, birlikteyiz diyerek sizlere teşekkür ediyorum.